Merhaba Veysel Bey.
Merhaba.
İyi misiniz? Neyiniz var?
Kızım o olaydan sonra belimi doğrultamadım bir türlü.
Demeyin öyle ya. Biz halledeceğiz bir şekilde. Hem gün doğmadan anneler doğar derler.
O gün içeri su girdi. Yeni malların hepsi çöp. Çok zararım var. E zaten dükkan kirası da uçtu gitti. Yani yok, ben karar verdim. Dükkanı devredeceğim. Zaten iki kişi var görüştüğüm.
Nasıl yani?
Kızım bir kuruş kazanamadıktan sonra burada durmanın bir anlamı yok ki. Memlekete giderim, emeklilik maaşıyla geçinir giderim.
Hay Allah, ben ne diyeceğimi bilemedim. Çok üzüldüm.
Ya kusura bakma, sen de bana güvendin ama...
Yok siz kusura bakmayın asıl. Ben sürekli izin isteyip durdum. Tam randımanlı çalışamadım.
Kızım sen çocukların derdindesin. Hepimiz bunu biliyoruz.
Peki hemen mi devredeceksiniz?
Ya mümkünse hemen. Ee, ama devredemezsem de dükkanı kapatırım. Kira işlemesin boş boşuna. Ha senin e, maaşını e, hallettim.
Veysel Bey eğer zor durumdaysanız inanın
Bak bu halinde bile hala beni düşünüyorsun. Al kızım al. Hakkını helal et.
helal olsun. Ne demek, siz de hakkınızı helal edin lütfen. Çok teşekkür ederim. Merhaba Melih Bey. Ee, bir gelişme olursa beni arayın demiştiniz ya. Ben artık işsizim.
Nasıl yani?
Bir dükkanda çalışıyordum asgari ücretle. Fakat dükkan kapanıyor. Bu mahkemede bir sorun olur mu?
E, olur tabii, olmaz mı? Patronunuzdan rica etseniz sizi bir süre daha çalışıyor gibi gösterse.
Yapamam öyle bir şey ben. Ee, peki ya benim işimin olması velayet açısından çok mu önemli?
E tabii. Yani eski eşiniz sorunlu davrandığı için önemli. Malum anlaşmaya da yanaşmıyor. Sizin bir gelirinizin olmadığını söylemesi hakim tarafından değerlendirilir. Boşanma davalarında öncelik her zaman çocukların bakımıdır.
Tabii öyledir, doğru. Ee, tamam o zaman ben bir iş bulacağım.
E, iki gün içinde bulabilir misiniz?
En azından deneyeceğim. Ben sizi haberdar ederim. Çok teşekkürler. İyi günler.
E tamam. Rengi, dağılımı, her şeyi. Güzel.
O zaman
O zaman nereden kapanıyor bu?
şurada küçük bir düşün.
Ha, teşekkür ederim. Buyurun.
Anlaştık.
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 Çok teşekkür ederim Lale Hanım.
<laughs> Ne demek? <clears throat>
Vaktinizi aldım.
Ay estağfurullah. Yalnız ben sizden e, bir şey daha rica edeceğim.
Tabii.
E, şöyle, acaba artık bana Lale mi deseniz? Şu hanımı atalım ya Allah aşkına. Artık hep birlikte çalışacağız. Yani sürekli muhatap olacağız artık, iş yapıyoruz birlikte.
Mantıklı, evet. Ben de sizden aynısını istiyorum ama.
Tamam. Atilla. Ben hemen derim.
Tamam, görüşürüz o zaman Lale.
<laughs> Görüşürüz. <laughs> Görüşürüz Atilla. Ay çok mu yakışıklı bu? Ne bu ya? Ben niye böyle oluyorum? Dağılma Lale. Dağılma. Görevlerin var. Ha.
Efendim Lale.
Karsucuğum nasılsın canım benim? <laughs> Aklım hep sende.
İyiyim sağ ol, idare ediyorum.
Canım benim ya, evdeyseniz ben size geleyim diyorum. Çocukları çok özledim.
Olur tabii, gelebilirsin. Ama çocukları okuldan alıp eve geçeceğim birazdan.
Ay çok güzel oldu. Tamam geliyorum.
Lale.
He canım.
Senden bir şey isteyeceğim. Lütfen gelirken çocuklara pahalı hediyeler alma, olur mu? Hatta elin boş gel mümkünse.
O nasıl söz Karsu? Yeğenlerim onlar benim.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Ama artık bizim hayatımız farklı. Çocukların kafasının karışmasını istemiyorum.
Tamam canım, tamam.
Görüşürüz, sağ ol.
Tamam görüşürüz. Ben nasıl ikna edeceksem bunu? Allah. Bana kaldı. Nereden bulayım yani şimdi ben taksi? Bu saatte. Ah Reha ya. Üf, aldın arabayı. Ya Murat Bey, yok mu durakta taksi?
Lale Hanım, diğer arkadaşlarımız da sordu. Kusura bakmayın, taksi kalmamış maalesef.
Oo, ne yapayım, yola mı çıkayım ben anlamıyorum ki ya.
Dur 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 dur. Dur. Açsana kapıyı bir. Lale.
Atilla?
Birini mi bekliyorsun sen?
Yok şey, e, taksi bekliyorum da bulamadım bir türlü.
Hayatta bulamazsın bu saatte. Gel bizi bırakalım seni.
Nereye? Ay, Demirciköy'e gideceğim ben. Çok uzak olursa sizi sürükleyemem hiç. Yok.
Ee, bırakırız ya gel.
Vallahi mi?
Gel gel. Bulamazsın taksi.
Geliyorum o zaman. <laughs> Kusura bakma.
Kapat kapıyı.
Da soğuk.
Soğuk vallahi.
Vallahi çok teşekkür ederim Atilla, yani zahmet oldu.
Ay yok ya ben... Benim de işim vardı buralarda, iyi oldu bana da.
<laughs> Pek de kibarsın. <laughs>
Vallahi ya arkadaşımın evi var burada. Burada mı oturuyorsun sen de?
Ben e, yok. <laughs> Ben şey e, tam şehir insanıyım. <laughs> Buralar bana çok uzak. Buralar sanki böyle bir şeyden kaçmak isteyen insanların yeriymiş gibi. Tekinsiz geliyor bana yani.
Yani.
Yengem burada. Abimin eşi. Yeğenlerimi görmeye geldim.
Hala mısın sen?
Ben halayım ben.
Vay be.
<laughs> Vallahi çok şahane bir şey ya halalık.
Halalar başkadır. Ben çok severim halamı.
Başkayızdır biz.
Soldan devam edeceğiz.
Biz tam olarak nereye geldik şu an?
E, cennet sitesi. Biliyor musun?
Yok, hiç bildiğim yerler değil ya.
Buradan düz devam edelim. İleride ineceğim.
Kapısından girecek bir yerse girelim ya.
Ay yok lütfen. Zaten çok mahcubum. Hayır. Lütfen buraya kadar getirdiniz. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol Atilla. Görüşürüz o halde.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kapat kapıyı. Yürü depoya.
Filiz ablacığım.
Lale.
<laughs> Nasılsın?
Sağ ol.
Çıkarayım mı ayakkabımı?
Yok yok gerek yok gerek yok.
He.
Ben de çıkarmadım zaten. Geç canım.
Nasılsın? Ne yapıyorsun?
Vallahi nasıl olalım işte. Alayım mı?
Yok yok koyarım şöyle.
Tamam. Yorgunluk, bir telaş.
Ah, no, hayırdır?
Ah, <laughs> senin haberin yoktur tabii. Siteye yönetici oldum ben.
Aa, ay yakışır.
Ay vallahi istemedim başta ama çok ısrar etti komşular da.
<laughs>
Ay işte sen olmadan olmaz. İşte e, senin görüşün, e, senin vizyonerliğin, senin donanımın. Ne o bize çok lazımsın falan filan. Neyse kıramadım ben de sonuçta.
Ay iyi ki demişler ya Filiz ablacığım. Vallahi çok iyi olmuş.
Vallahi güzeldi, çok yorucu. Çok yorucu ama ne yapalım, site hepimizin sonuçta.
Vallahi hayırlı olsun. <laughs> Şey, e, Karsu gelmedi mi daha?
Yok, gelecek birazdan.
Ben de çocukları göreyim dedim yani işte halalık falan.
Hı.
Bir de alıştım da. Özlüyorum vallahi ne yapayım ya.
Evet, evet. Özler insan tabii.
Aslında Karsu yokken biraz konuşsak iyi olur Filiz abla.
Konuşuyoruz ya.
Ay Filiz ablacığım söylemeyeyim mi yani? Söylemeyeyim mi? Ne yapayım? Ben de şaşırdım ya. Vallahi çok üzgün, perişan. Hani olan bitenden harap oldu adam. Zaten biliyorsun iş yerinde yangın çıktı, darma duman oldu orası. Hala çocuklar ve Karsu için geri dönüyor adam yani.
Hayatım Karsu için dönecek tabii. Kim için dönecek?
Aslında ben diyorum ki, bak son bir gayret. Sen ön ayak olsan, ben de girsem işin içine. Biz artık şunları bir barıştırsak. Ha?
Bak Lale, Karsu benimle annesiyle senelerce görüşmedi. Sence öyle herhangi birinin fikriyle kararından dönecek biri mi?
Ay dönmez zaten biliyoruz canım, Karsu'nun inadı meşhur da. Vallahi abim çok seviyor kızını ya. Çok üzülüyor, çok özlüyor. Pişman.
Allah seven insan pişman olacak şeyler yapmaz. Bak sen bana abla diyorsun. Benden sana <laughs> bir abla nasihati. Seni seven seni üzmez. Ya tamam, arada bir takım anlaşmazlıklar olabilir, ona lafım yok. Ama seven adam gidip de karısının en yakın arkadaşıyla yatıp kalkmaz. Bunu da basit bir hataymış gibi adlandırmaz.
Ya öyle tabii ki ama bunalımdaydı biliyorsun.
E tamam, hepimiz bunalımdaydık Lale. Hepimiz bunalımdaydık. Ama yani hiç kimse ahlaksızlığını bu şekilde örtbas etmeye çalışmasın ayıp.
İşte çocukları da düşünmek lazım. En çok onlara üzülüyorum Filiz abla. Baktığın zaman çocuklar bütün arkadaşlarından, büyüdüğü evden, okullarından ayrıldılar. Kuzey, yani Deniz babasını tanımıyor.
Hayatım, Reha Karsu'dan boşanıyor, çocuklardan değil ki. Yani evliyken çocuklara sağladığı imkanları, çocuklara verdiği şeyleri boşandıktan sonra da vermeye devam edecek. İyi bir eş olamadı, bari iyi bir baba olsun. Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben sonuçta kızımı düşünürüm. O iyi olsun. Yani çocuklar bir şekilde her şeye alışır. Olduk, denedik, konuştuk. Kaç bin defa araya girdik. Gördünüz işte olmadı. Yara aldı bir kere ilişkileri. Kangren oldu. Kangren olan şey ne yapacak? Kesip atacağım. Kurtulacağım, bitecek gidecek. Hayır, bu şimdi bugün barışsalar, üç gün sonra tekrar birbirlerine girecekler. Olmaz artık bir daha. Yani bilmiyorum. Haklarında hayırlısı olsun diyelim ve bence biz artık araya girmeyelim derim ben.